Fides Makine. Aldık, memnunuz. Şimdi çalışmasına bakıyoruz. Buradan ayarını yapıyoruz zaten. Güzel, sessiz, kompresörsüz bir makine. Firma sahipleri de makinenin yani arkasındalar. Herhangi her konuda teknik destek verebiliyorlar. Memnunum yani. Güzel. Günde iki box sarabiliyorum. Her türlü makaronu sarıyoruz. Piyasa makaronu mesela. Günde yani saatte dört saatte bir box sarabiliyoruz bu makineyle. Yani hiç durmadan sarılırsa sekiz saatte iki box sarılır yani. Şöyle sarımları da göstereyim ben size. Harika, mükemmel bir sarım yapıyor cihaz. Buraya dört tane makaron koyabildik. dört mak dört makaron alıyor orası. Bu işte en önemli olan tütünün nemi. Nem oranını ayarladıktan sonra gayet başarılı sarımlar yapabiliyorsun. Yani.